Selamlar arkadaşlar. Birkaç tane Nintendo Switch iki üzerinde oyunları denedik ama bugünkü sanırım benim için en e, heyecanlı olanlarından bir tanesi. Çünkü lanet olası bir oyun, Mario Maker iki oyunu. Switch ikide bakalım nasıl, çok merak ediyorum. Beraber oynayalım, görelim. Switch ikiye girelim bakalım değiştirmeler olmuş mu? Pek zannetmiyorum ama en azından umut ediyorum ki e, bu online'daki multiplayer kısmında biraz çözmüş olsunlar işleri, e, bu sorunları. Çok boş yapmayalım, hemen girelim bakalım. Birkaç tane normal oyun oynayalım, ondan sonra online'a geçip biraz itlik yaparız. Let's go. Görsel müthiş bu arada. Bu oyunu bilmeyenler için ufakça bir e, bahsedeyim. E, bölümleri kendiniz yapabiliyorsunuz. Şu an arka planda gördüğünüz bölümü mesela birisi yapmış. Öyle düşünün. Yani bu, bu oyunda online kısmı çok önemli. Çünkü online kısmında iki üç milyon oyunun varlığından bahsediliyor şu an. Çünkü siz de bir bu oyunu aldıktan sonra kendi bölümünüzü yapabiliyorsunuz. Kendi bölümü yaptıktan sonra insanlar oynayabiliyor. Zaten sonsuza giden bir e, oyun oynuyorsunuz aslında. Story modu, öykü modu, hani online oyu olmayan insanlar sadece bu oyunun story modunu oynuyor. yüzde onluk bir kısmı diyebiliriz. Ama ben Course World, yani online kısmı ile ilgileniyorum. Çünkü itlik, köpeklik orada dönüyor arkadaşlar. Hemen birkaç tane insanların yaptığı popüler kurs, yani bölümlerden birkaç tane oynayalım bakalım. Güzel bölümler varsa. Ee, bakalım bakalım ne diyor? Thwomp Race. Aa, Thwomp Race oynanır. Büyük ihtimalle kapışacağız şeyle, Thwomp'la. Thwomp karakteri taştan bir sinirli bakan bir abimiz var ya, o. Bak şu adam. Ha, o kırmızıya basmadan biz geçmeye çalışacağız. Oba, challenging. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. Eyvah. Eyvah! Eyvah! Oğlum çok yakın. Let's go. Checkpoint'i aldık. Şimdi de aşağı doğru ha. Ay! İyi bari. Dur. Olsun, checkpoint aldık. Checkpoint aldık. Sıkıntı yok. Tek atmak güzel olabilirdi ama. Güzel. Güzel. Tamam, bu kolay. Ulan az daha yine küçük atlayacaktım. Sidik atlamalarımız meşhur. Güzel. Dur şimdi onu alacağım ve yukarı gideceğim. Tamam. Çabuk! Ağır geç kaldım. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım ki.
Çabuk! Elim ayağım titriyor. Elimin içi terledi. Yemin ediyorum Mario oynarken de terlemezsin be. Çabuk! Oldu. Oldu. Bir an oldu mu olmadı mı anlamadım da. Ha, Tubomp eğer benden önce gelseydi bu kırmızı kısım kapanacaktı ve oyunu bitiremeyecektim. Güzel. Güzel bölüm yapmış. Eline sağlık diyorum. Almanya'dan biri yapmış mesela bu bölümü. Yani siz de böyle yapıp kendi bölümlerinizi paylaşabiliyorsunuz. Bir tane daha oynayalım. Ne oynayalım? Mini mini pinball. Oha! Adam pinball yapmış. Nasıl yaptın oğlum bunu? Abi bu oyundaki yaratıcılığın ucu bucağı yok yani. Tenis oyunu falan oynamıştım. Bir tane video atmıştım. Eskilerden Mario Maker diye aratırsanız göreceksiniz. Dur şimdi olayı anlamadım. Ha. Ha anladım, dur. Şöyle atacağız tamam ama zamanlama çok önemli. Şimdi ah be. Şimdi hayır. Şimdi evet. Oğlum bayağı zor ama. Heh. Bütün paraları toplamamız gerekiyor. Oğlum müthiş bir şey yapmış adam. Bu kadar. Helal olsun lan. Ya bu bölümlerin mekanizmasını nasıl yapıyorsunuz abi? İnanamıyorum ya. Gerçekten. Yani artık Mario oyun olmaktan çıktı yani. İnanılmaz. Ah, like atmayı unuttuk. Neyse. Başka başka başka. Müzik speedrun. Müzikleri sallayalım şimdilik. Long speedrun. Yukarıda başka var mı böyle güzel? Pinball'u oynadık. Auto Mario. Salla onu. Game. Mini game. Mini game diye bir... Aa, eğimli. Oha, eğimli bölüm yapmış adam. Şaka yapıyorsun. Start. Find. Neyi find? Neyi bulacağımızı anlamadım. He, hangisi farklı gibi bir şey mi acaba bu? Eğer hangisi farklı gibi ise ikinci olan farklı. Hangisi farklı büyük ihtimalle. Farkı aynen. Farkı bul oyunu. Dur şimdi. Bu ne?
Aynen, hangisi farklı bölümü? Bu büyük ihtimalle öyle bir zorlaşacak ki bu arada. Öyle bir zorlaşacak ki farklı olanı bul oyunu. Ney? Eğim. Oha, eğim oyunu. Oha! Anladım. Şeyi, beyazı vurmaya çalışacağız. Adamın yaptığı mekanizmaya bak, çıldıracağım. Ona vuracağız. Ah. Vuracak mı? Oha, bu bayağı zor. Şimdi mi? Yok. E. Şimdi mi? Aa, bir şey diyeceğim. Yukarıdayken vuracağız. Anladım anladım. Dur bekleyelim biraz. Şimdi. Yes bro. Çok iyi yapmış oğlum. Eğim oyunu yapmış Mario'da. Bu ne? Ha, gizli buradadır herhalde. Ha, diğer odayla yan odayla bu oda arasında bir simetri var. Ha, P. P'ye basacağız. Yani burada mı? Bir saniye. Ha, burada. Üçüncü burada. Yeah. Simetri olduğunu unuttum. Beynim yandı bir an. Şurada. Çok iyi lan. Yanda veriyor şeyini. Clear. Bir sonraki mini game'e geçtik. Oğlum adamların yaptığı bölümlere bak. Ha, bitirdi. Clear'dan kastı herhalde oyunu bitirdin. Tertemiz. Bu Valorant'taki tertemiz var ya. Oğlum adam Mario'nun suratını çizmiş. Speedrun. Hızlı hızlı koşa koşa, müzikli bir de. Adam müziğini bile kendi yapmış hani. Oyunun müziğini kullanma gereksinimi duymamış. Şaka yapıyorsun. Müziğe daldığım için unuttum. Bu notaların hepsini kendi bu yapıyor bu arada. İnanamıyorum gerçekten. Oha. Ben aşağıda bakmaktan müziğe odaklanamıyorum ama siz eğleniyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Hop, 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 hop. Bunu ben nereden biliyorum bu müziği ya?
Şu an müziğin nereden duyduğumu bilemeyecek kadar stresliyim. Elimin içi terledi yemin ediyorum. Bitti. Güzel. Güzeldi. Müziği anlamasam da güzeldi. Ritmi güzeldi. G G, thanks'i falan bile yazmış. Kalbi bile yapmış. Kalbin ortasına girdik. Kalbe atalım. Kalbe atalım buna. Vay be. Hadi son bir tane daha açalım. Kısmet. Tut. Ne diyorsun? Ateş etme. Bakalım nasıl bir ateş. Start. Şaka yapıyorsun ya. Kolay ama bu daha. Dur. Bunu zorlaştıracaktır bu it oğlu it kesin. Bak mesela. Abi yaptığı bölüme bak adamın, çıldıracağım. Of! Behçemet'in aim'i de güzeldir bu arada. Valorant'a beklerim. Bam. Ha, çiçeklerin üstüne atacağız. Uf! İkinci de. Hadi tek atalım hep. Nice. Birinci bölümü save'ledik. Bam. Ha, çiçekler yukarıdayken atacağız. Şimdi. Ya bu sporu yapıyorum ya. Uf, tek atıyor Behçehmet. Bam. Oha, kuşu havada, kuşu diyorum. Çiçeği havada vuracağız. Şimdi. Güzel. Boss. Oha, boss fight'ı da mı böyle yaptın yoksa? Oha. Şaka yapıyorsun ya. Müthiş. Müthiş. Like atmayı unutmayalım buna. Siz de like atmayı unutmayın videoya arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu arada Switch iki ile alakalı videolar çok güzel hype'landı, izleniyor. Ee, destek veren, like atan, yorum atan herkese çok teşekkürler. Like'ımızı da attık. Hadi e, bakayım kaç dakika olmuş. Bir tane daha oynayalım ya. Bir tane daha güzel bir bölüm yok mu? Ne diyor? doksan saniye speedrun diyor. Kaizo diyor. Şöyle güzel görünen. Aa, Kirby diyor lan. Ha, bu müzik ama ya. Müziği salla. Müzik bölümleri biraz sıkıcı bence. Başka böyle değişik değişik. Bu neymiş? Jump Mario. Aa, Mario zıplama. Zor bir şeye benziyor ama Allah büyük.
Bu zor bir bölüme benziyor bu arada ya. Ben niye girdim bu bölüme? Şimdi çıkana kadar. Şimdi ben uyuyamam ki bu bölümü bitiremez. Tamam, sıkıntı yok. Bu oyun gerçekten zor bu arada. Mario Maker iki alıp elinin içi terlediği için psikolojisi bozulan arkadaşlar oldu ve bu yüzden oyunu satmak zorunda kaldılar ve başka oyun oynamaya karar verdiler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kolay görünüyor ama gerçekten kolay değil bak. Zıplama tuşuna bastım orada. Vallahi bastım. Saymadı. Oraya geçsem bir dururum aslında. Zıplama şeyleri var ya, trambolinin üstünde ileriyi seyrederim biraz. <laughs> Abi nereden girdim bu bölüme, lanet olsun ya. Tamam, bu benim salaklığımdı, tamam. Tamam, bu benim bu benim kekoluğumdu, sıkıntı yok. Hayata küstüm şu an, yemin ediyorum hayata küstüm ya. Hayır! Yemin ederim bastım. Yemin ederim bastım. Hadi. Adam bu bölümü yapmış. Ben daha oynayamıyorum. Bu bölümü nasıl yaparsın abi sen? Bastım, vallahi bastım ya. Yeminle bastım. Zıplama tuşuna basıyorum. Acaba onda farklı bir şey mi? Dur şu büyükte biraz onu bir prak pratiğini praktik pratiğini yapayım. Dur. Tam bastı, tamam. Tam bastığımız an zıplama tuşuna basmam gerekiyor. Tam bastığım an. Tamam. Tam bastığımız an zıplama tuşuna basacağım. E, aynı onu yapıyorum zaten ben yarım saattir. Bak şu an şakayı makayı geçti. Yani hayır ya! Vallahi bastım, billahi bastım ya. Bu arada Switch ikiyi almayın arkadaşlar. Böyle çocuk oyunu diye satıyorlar. Sonra böyle verem oluyorsunuz. Çocuk oyunu diyorlar.
Hadi ya. Hadi ya. Ya şu bölümde şurada bir save'leme koysaydın da buradan devam etseydim. Aynı bölümü oynamaktan sıkıldım yemin ediyorum ya. En azından yeni yerlerde, yeni yeni yerlerde ölelim ya. Yes. Tamam. Tamam. Save nerede? İt oğlu it. Şurada save'leseydik. Save! Allah'ım şükürler olsun. Tamam, buradan devam edeceğiz. Buradan rahat rahat ölürüz. Nereye gidiyoruz? Bunu aldık. Hayır! Tamam. Tamam tamam. En azından checkpoint'i aldık. Allah'ım şükürler olsun. Yarım saati geçecek video. Tamam. Buna bastık. Buraya geldik. Hayır! Orada onu koymuş. Sazan gibi atladım ben de. Tamam, en azından. Olsun. Farklı yerlerde ölüyoruz en azından. Hani pozitif bakmaya çalışıyorum hayata. Farklı farklı yerlerde ölüyoruz. Ne güzel değil mi? Tamam, burada böyle geldik. Onu aldık. Tamam, burada bunu. Oo! Bekleyemiyorum işte. Bazı yerler çöküyor. Bazı yerler çökmüyor. Ben de her yeri aklımda nasıl tutayım? Zaten balık hafızam var. Tamam, bu çökmüyor. Bu çöküyor. Buradan atladık. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Buradan buraya. Tamam. Yukarı mı? Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ha, aşağıda otuz puanı almak için o riski alan Ersan. Neyse. Bir checkpoint daha koyaydın kanka ya. Hayır, basmıştım. Bak yine checkpoint koymamış. Ben yine oradan... Tamam. Bazen sessizliğe bürünebilirim arkadaşlar. Hayatımı sorguluyorum o aralar. Kusura bakmayın. Aslında geri gelebilirdim. Şuna geri tutunabilirdim işte ama işte elim sırılsıklam olduğu için. Nintendo pişmanlıktır. Allah'ın cezası oyun ya. Bu oyun ciddi söylüyorum kolay, ko- kolay değil. Bak konuşamıyorsun bile. Ay.
Tamam. Hayır, ben ne yapıyorum? Kafam karıştı. Kafam karıştı. Lanet olsun, kafam karıştı. Oğlum. Boşluğa atlıyorum artık. Psikolojim bozdu oyun. Tamam. Tamam. Full fokus abi. Hua! Tamam. Hadi. Hadi. Tamam, burası çok da kolay. Çok da zor değil. Çok atladım şimdi de. Az atlıyorum diye biraz çok atlayayım dedim. Şimdi de çok atladım. Bu oyun niye popülerlerdi şu an ben onu anlamadım ya. Ölüyordum az daha bu arada. Çok da popüler olacak bir oyun değilmiş aslında. Şuraya bir checkpoint koysaydın ya ya. Abi hep şurada bir, bir şey oluyor. Bir embesil o embesil modu açılıyor bende. Güzel. Bak buraları artık slaylıyorum artık buraları dediğim an öldüm. Güzel. Buralara kadar sıkıntı yok artık. Burada da ekstra dikkat edersem. Tamam. Keşke şuraya da bir... Hadi. Oley be, checkpoint. İkinci. Hadi oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor. Güzel. Ah ya, oraya basmam gerekiyordu. Aslında geri dönebilirdim. Aslında geri dönebilirdim. Biraz bekleseydim. Neyse. Neyse, checkpoint aldık. Sıkıntı yok. Buralarda sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben burayı çözerim. Üçüncü kısım daha kolay gibi gözüküyor.
Allah'ın cezası. Tam tam yapılır. Full fokus abi. Yemin ediyorum var ya. Elimin içi cidden sırılsıklam oldu elimin içi ya. Tamam, bu benim salaklığım, tamam. Bu da ya bu bende. Bunu kabul ediyorum. Tamam bak. Öğrenmeliyiz. Şu soru lanet olası soru işaretine basmam lazım. Burada. Olsun, bir daha gideriz. Bir daha gideriz. Sıkıntı yok. Ama yok, gidemeyiz ki. Yok, gidemeyiz çünkü ortadaki ölü olacak bu sefer de. Allah Allah! Oğlum. God mode on. Tamam. Tamam. Burada çok fazla atlıyoruz abi. İyi de ilerledim ama ha. Hayır ya, yapma ya. Oğlum. Lanet olsun bölüm ya. Oğlum beynim yandı, yemin ediyorum beynim yandı ya. Ah be. Soru işaretine dokunmak da zor abi. Tamam. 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 Harika. Yeter! Bitir. Allah rızası için bitir. Boşluğa mı atlayacağız? Riske atmak istemiyorum. Allah bitti. Allah bu çile bitti. Çok şükür ya Rabbim. Kaç kişi bitirmiş çok merak ediyorum. I like it lan. I like it lan. Exit.
on altı bin beş yüz kişi oynamış, beş yüz kişi bitirebilmiş. yüzde üç bitirme oranı. Öh. Ve biz o yüzde üçe girdik arkadaşlar. Iı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle acı çekme videoları görmeyi seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like ve yorum da çok işime yarıyor. Çok teşekkürler destekleriniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.